Hazreti Adem, ilk insan ve ilk peygamber olan Adem aleyhisselam, Allah'ın emriyle çeşitli topraklardan yaratıldı. Melekler bu toprakları su ile yoğurup şekillendirdi. kırk yıl bekleyen çamur, sertleşerek salsal haline geldi. Muharrem'in onuncu Cuma günü ruh verildi ve Allah ona her şeyin bilgisini öğretti. Melekler Allah'ın emriyle Adem'e secde etti. Ancak İblis kibirlenerek bunu reddetti ve cennetten kovuldu. Adem cennette yaratılan Havva ile evlendi. Ancak yasaklı ağacın meyvesini yedikleri için yeryüzüne indirildiler. Yıllarca ayrı kaldıktan sonra Arafat'ta buluştular ve Kabe'yi inşa ettiler. Adem aleyhisselam peygamber olarak görevlendirildi, ona on suhuf, kitap verildi. İnsanlara iman, ibadet ve ilim öğretti. Şehirlerde yaşayıp sanat ve zanaatla uğraştılar. Vefat ettiğinde Şit aleyhisselam cenaze namazını kıldırdı. Kabri Kudüs, Mina veya Arafat'ta olduğu rivayet edilir. Hazreti Şit, Şit aleyhisselam, Adem aleyhisselamın oğludur ve Habil'in şehit edilmesinden sonra doğmuştur. Adı, Allah'ın hibesi anlamına gelir. Adem aleyhisselam vefatından önce onu yeryüzünün halifesi olarak tayin etti ve ilahi sırları öğretti. Allah, Şit aleyhisselama peygamberlik verdi ve ona elli suhuf, küçük kitap indirdi. İnsanları Allah'a iman etmeye çağırdı. Babasıyla veya kardeşleriyle Kabe'yi inşa etti. İlk kılıcı kullanan kişi olarak bilinir ve sapkın kavimlerle mücadele etti. Ömrü yaklaşık dokuz yüz yıl sürmüştür. Oğlu Enuş'u halife tayin ederek vefat etti. Ondan sonra insanlık zamanla doğru yoldan sapınca Allah İdris aleyhisselamı peygamber olarak gönderdi. Hazreti İdris, İdris aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden olup Şit aleyhisselamın torunlarındandır. Asıl adı Ahnuh veya Hanuh'tur. Allah ona otuz suhuf, küçük kitap vermiş ve çeşitli ilimler öğretmiştir. İnsanlara yazıyı, dikiş dikmeyi ve şehir kurmayı öğretti. yetmiş iki dili bilerek her toplumu kendi lisanıyla hak dine davet etti. Babil'den Mısır'a hicret ederek burada yerleşti. Yıldızlarla ilgili bilgileri ve hikmet ilmini öğretti. Uzun yıllar insanları hak dine çağırdı. Allah onu diri olarak göğe yükseltti. Peygamberimiz Miraç'ta onu dördüncü kat semada gördüğünü bildirmiştir. Nuh aleyhisselam, Nuh aleyhisselam, İdris aleyhisselam'dan sonra peygamber olarak gönderildi. Onun döneminde insanlar putlara tapmaya başlamış ve ahlaksızlık, zulüm gibi kötü alışkanlıklar yayılmıştı. elli yaşında peygamber olarak görevlendirilen Nuh aleyhisselam, dokuz yüz elli yıl boyunca kavmini Allah'a iman etmeye ve putperestliği terk etmeye davet etti. Ancak sadece az sayıda kişi ona iman etti. Kavmi onun tebliğine karşı çıktı. Onu alaya aldı ve zulmetti. Nuh aleyhisselam onların iman etmeyeceğini anlayınca Allah'a dua etti ve Allah ona büyük bir tufanın geleceğini bildirdi. Bunun üzerine Allah'ın emriyle bir gemi inşa etti. İnananlar ve her hayvandan birer çift gemiye bindikten sonra büyük bir tufan başladı. Gökten şiddetli yağmur yağdı. Yerden sular fışkırdı ve inanmayan herkes boğuldu. Tufan altı ay sürdü ve gemi Cudi Dağı'na oturdu. Nuh aleyhisselamın üç oğlu Sam, Ham ve Yafes insan neslinin devamını sağladı. Bu nedenle ona ikinci Adem denildi. Nuh aleyhisselam uzun bir ömür sürerek bin yaşında vefat etti. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette ondan bahsedilmekte ve onun çok şükreden bir kul olduğu vurgulanmaktadır. Hud aleyhisselam, Hud aleyhisselam, Yemen'deki Ad kavmine gönderilen bir peygamberdir. Nuh aleyhisselamın oğlu Sam'ın soyundandır. Ad kavmi, Hadramut bölgesinde zenginlik ve güç içinde yaşarken putperestliğe sapmış, zulüm ve taşkınlık yapmıştı. Hud aleyhisselam onları Allah'a iman etmeye çağırdı. Fakat inkar ettiler. Allah önce kuraklık ve kıtlıkla onları uyardı. Ardından kavurucu bir rüzgar göndererek helak etti. Sadece Hud aleyhisselam ve ona iman edenler kurtuldu. Daha sonra Mekke'ye yerleşen Hud aleyhisselam burada vefat etti. Kur'an-ı Kerim'de birçok surede bu olay anlatılmaktadır. Salih aleyhisselam. Salih aleyhisselam, Semud kavmine gönderilen bir peygamberdir. Kavmi putlara taparak azgınlık ve zulme sapınca Salih aleyhisselam onları imana davet etti. Mucize olarak kayadan bir deve çıkardı ancak kavmi bu mucizeye rağmen inkara devam edip deveyi öldürdü. Bunun üzerine Allah, Semud kavmini şiddetli bir sarsıntı ve yıldırım azabıyla helak etti. Salih aleyhisselam inananlarla birlikte oradan ayrıldı. Kur'an'da da Semud kavminin helak edilişi ibret olarak anlatılmaktadır. Zülkarneyn aleyhisselam. Zülkarneyn, Kur'an-ı Kerim'de kıssası geçen ve doğuya batıya seferleriyle tanınan salih bir zattır. Peygamber olup olmadığı kesin bilinmemektedir. Allah ona büyük güç, ilim ve adalet bahşetmiş, ordusuyla batıya ve doğuya seferler yaparak insanları hak dine davet etmiştir. Hızır'ı vezir tayin etmiş, Yecüc ve Mecüc kavimlerinin zararlarına karşı büyük bir sed inşa etmiştir. Mekke'ye giderek hac etmiş, birçok ülkeyi fethederek görevini tamamladıktan sonra inzivaya çekilmiş ve vefat etmiştir. Dünyanın geçici olduğunu vurgulamak için elleri dışarıda tabuta konulmasını vasiyet etmiştir. Hazreti İbrahim, İbrahim aleyhisselam, Ülül Azm peygamberlerden olup Keldani kavmine gönderilmiştir. Babası Mümin Taruh, annesi Emile'dir. Putperest toplumuna karşı tevhid inancını savunmuş, Nemrud'un ateşine atılmış ancak Allah'ın mucizesiyle kurtulmuştur. Hacer ve Sare validelerimizden İsmail ve İshak peygamberlerin babasıdır. Oğlu İsmail ile Kabe'yi inşa etmiş, hac ibadetini öğretmiştir. yüz yetmiş beş yaşında Kudüs'te vefat etmiş, Halilur Rahman, Allah'ın dostu olarak anılmıştır. Lut aleyhisselam. Lut aleyhisselam, İbrahim aleyhisselamla birlikte Babil'den Şam'a hicret ettikten sonra Sedum halkına peygamber olarak gönderildi. Bu kavim putlara tapıyor ve sapkınlık yapıyordu. Lut onları doğru yola çağırdı ancak reddedildiler. Azgınlıkları arttı. Allah'ın azabı meleklere gönderilerek kavmi helak etti. Lut, kavminin helakinden sonra Şam'a gidip amcası İbrahim'in yanında kaldı ve seksen yaşında Hicaz'da vefat etti. Mucizeleri arasında bulutsuz yağmur yağdırmak ve taşlarla konuşmak vardı. Hazreti İsmail. İsmail aleyhisselam, Hazreti İbrahim'in büyük oğlu ve peygamberimizin dedelerindendir. Annesi Hacer'dir. İbrahim aleyhisselam, Hacer'i ve İsmail'i Mekke'ye bırakıp geri dönmüştür. Hacer, su bulmak için Safa ve Merve arasında koşarken zemzem suyu fışkırmıştır. İsmail büyüdükçe Cürhüm kabilesine peygamber olarak gönderilmiş, babasının dinini tebliğ etmiştir. Mucizeleri arasında dikenli ağaçlardan meyve bitirmek ve koyunun süt vermesi yer alır. Mekke'de vefat etmiş ve Hatim'e defnedilmiştir. İshak aleyhisselam. İshak aleyhisselam, İbrahim aleyhisselamın ikinci oğludur ve annesi Sare Hatun'dur. Şam ve Filistin ahalisine peygamber olarak gönderilmiştir. İsmail aleyhisselamla birlikte Mekke'yi ziyaret etmiş, ardından babasının dinini tebliğ etmiştir. Mucizeleri arasında hayvanların peygamberliğine şehadet etmesi, dua ile dağın harekete geçmesi ve ölü hayvanları diriltmesi yer alır. yüz yirmi yaşında Filistin'de vefat etmiş ve ailesiyle birlikte Halilürrahman'da defnedilmiştir. Yakup aleyhisselam. Yakup aleyhisselam, İbrahim aleyhisselamın torunu ve İshak aleyhisselamın oğludur. on iki oğlu olup bunlardan İsrail oğulları türemiştir. Yakup, Kenan diyarına peygamber olarak gönderilmiş, insanları Allah'a iman etmeye davet etmiştir. Oğlu Yusuf'a olan sevgisi nedeniyle diğer oğulları tarafından kıskanılmıştır. Yusuf, Mısır'da zirveye ulaşmış ve aileyi birleştirmiştir. Yakup aleyhisselam, sabırlı ve seçkin bir peygamber olarak bilinir. Filistin'de vefat edip İshak aleyhisselamın yanına defnedilmiştir. Hazreti Yusuf. Yusuf aleyhisselam, Yakup aleyhisselamın oğlu olup Mısır ahalisine gönderilen bir peygamberdir. Küçük yaşta annesini kaybetmiş, Babası tarafından büyük sevgiyle büyütülmüştür. Kardeşleri onu kıskanarak bir kuyuya atmış. Ancak bir kervan tarafından bulunup Mısır'a köle olarak satılmıştır. Mısır Aziz'inin evinde büyüyen Yusuf, Aziz'in eşi Züleyha'nın iftirasına uğrayarak zindana atılmış, burada rüya tabiri yeteneğiyle ünlenmiştir. Firavun'un rüyasını yorumlayarak kıtlık yıllarına hazırlık yapılmasını sağlamış ve Mısır'ın hazinelerinden sorumlu olmuştur. Kardeşleri kıtlık nedeniyle Mısır'a gelmiş, Yusuf onları tanıyıp bir oyunla Bünyamin'i yanında alıkoymuştur. Daha sonra kimliğini açıklamış, ailesini Mısır'a getirtmiş ve babasının gözlerini iyileştirmiştir. Yusuf aleyhisselam, affedici, adil ve iffetli bir peygamber olarak yaşamış ve vefatından sonra Kudüs yakınlarına defnedilmiştir. Eyyub aleyhisselam. Eyyub aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilen bir peygamber olup büyük bir sabır timsali olarak bilinir. Zenginlik ve evlatlarla imtihan edildikten sonra malını, çocuklarını ve sağlığını kaybetti. Şeytanın vesveselerine rağmen Allah'a tevekkül etti. Eşi Rahime Hatun ona sadakatle hizmet etti. Yedi yıl süren hastalığının ardından Allah'ın emriyle ayağını yere vurdu ve çıkan sudan içerek şifa buldu. Malları ve evlatları geri verildi. Kur'an-ı Kerim'de sabrı övülen Eyyub aleyhisselam yüz kırk yıl yaşadı ve Şam'da vefat etti. Şuayb aleyhisselam. Şuayb aleyhisselam, Medyen ve Eyke halkına gönderilen peygamber olup, tatlı ve etkili hitabetiyle peygamberlerin hatibi olarak anılmıştır. Halkı putlara tapıyor, ticarette hile yapıyor, zulüm ediyordu. Onları tevhide ve adalete davet etti. Ancak çoğu reddetti. Medyen halkı Cebrail'in sayhası ve bir zelzeleyle helak oldu. Eyke halkı da aşırı sıcak ve ardından gelen ateşle yok edildi. Şuayb aleyhisselam inananlarla birlikte Medyen'e döndü. Kızıyla evlenen Musa aleyhisselam ile buluştu. üç yüz yaşında Mekke'de vefat etti. Altı mucizesi arasında taşları koyuna çevirmesi de vardır. Hazreti Musa, Musa aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilmiş ulul azım peygamberlerdendir. Firavun, bir İsrailoğulları çocuğunun saltanatını yıkacağını öğrenince doğan erkek çocukları öldürttü. Musa, annesi tarafından Nil nehrine bırakıldı ve Firavun'un sarayında büyüdü. Bir Mısırlıyı kazara öldürünce Medyen'e gitti. Şuayb peygamberin kızıyla evlendi. Allah, Tur Dağı'nda Musa'ya peygamberlik verdi. Firavun'a gidip İsrailoğullarını serbest bırakmasını istedi. Firavun reddetti ve mucizelere rağmen iman etmedi. Musa, İsrailoğullarını Kızıldeniz'den geçirdi. Firavun boğuldu. İsrailoğulları putperestlik ve itaatsizlikle sınandı. Harun aleyhisselam. Harun aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerden olup Musa aleyhisselamın kardeşidir. Mısır'da doğmuş, Firavun'un zulmü altında büyümüştür. Musa Aleyhisselam'a peygamberlik verildiğinde Harun da onunla birlikte Firavun'a gidip hak dini tebliğ etti. İsrailoğullarıyla Mısır'dan çıktı. Kızıldeniz'i geçtiler. Musa aleyhisselam Tur Dağı'na gittiğinde Harun kavmine liderlik etti. Ancak Samiri'nin saptırmasıyla halk altın buzağıya taptı. Harun aleyhisselam onları uyarsa da tam engel olamadı. Tih çölünde yıllarca kaldılar. Harun aleyhisselam Musa'dan önce vefat etti. Hızır aleyhisselam. Hızır aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam'dan sonra yaşamış bir peygamber veya velidir. Zülkarneyn'in ordusunda kumandanlık yapmıştır. Hızır lakabı, kuru bir yere oturduğunda oranın yeşermesi nedeniyle verilmiştir. Musa aleyhisselam ile yolculuk yapmış, ona ledün ilmi öğretmiştir. Vefatından sonra ruhu insan şeklinde görünerek gariplere yardım etmeye devam etmiştir. Allah'ın izniyle keramet sahibidir. Tasavvufta birçok veli yetiştirmiş, Abdülhalık Goncdüvani gibi büyük alimlere rehberlik etmiştir. Kehf suresinde onun Musa aleyhisselam ile yolculuğu anlatılmaktadır. Yuşa aleyhisselam. Yuşa aleyhisselam, Musa aleyhisselam'dan sonra İsrailoğullarına gönderilen bir peygamberdir. Musa aleyhisselamın yeğeni veya vekili olup onun dinini insanlara tebliğ etti. İsrailoğullarını Arz-ı Mev'ud'a yerleştirmek için mücadele etti. Eriha, İlya, Belka ve Kudüs'ü fethetti. Şeria nehrini geçerken suyun yarılması, surların duasıyla yıkılması ve güneşin batışının geciktirilmesi gibi mucizeler gösterdi. yirmi yedi yıl peygamberlik yaptıktan sonra yüz yirmi yedi yaşında vefat etti. İstanbul'daki Yuşa Tepesi'nin ona ait olduğu kesin değildir. Cesur, yiğit ve Yusuf aleyhisselama benzeyen biriydi. İlyas aleyhisselam. İlyas aleyhisselam, Beni İsrail'e gönderilen peygamberlerden olup, Tevrat'ın unutulan hükümlerini insanlara bildirmekle görevlendirildi. Baalbek'te yaşayan İsrail oğulları, Baal adlı bir puta tapıyordu. Hazreti İlyas, onları Allah'a ibadete çağırdı ancak reddedildi. Bunun üzerine kıtlık ve felaketler başladı. Halk pişman olup iman edince İlyas aleyhisselam dua etti ve bereket geri döndü. Ancak bir süre sonra tekrar sapıttılar. Hazreti İlyas, bir köyde Elyesa adında hasta bir çocuğu mucizeyle iyileştirdi. Elyesa ona iman etti ve onun ardından peygamber oldu. İlyas aleyhisselam Kur'an'da da geçmektedir. Elyesa aleyhisselam. Elyesa aleyhisselam, İlyas aleyhisselam'dan sonra İsrailoğullarına gönderilen bir peygamberdir. Kavmini Allah'a iman ve ibadete çağırdı ancak halk zamanla tekrar sapkınlığa düştü. İlyas aleyhisselam, Elyesa'nın hasta olduğu dönemde annesinin evinde misafir oldu ve duasıyla onu iyileştirdi. Elyesa aleyhisselam, İlyas'a iman edip ona tabi oldu ve onun vefatından sonra peygamber oldu. İsrailoğulları itaatsizlik edince Allah Asurluları üzerlerine musallat etti. Elyesa aleyhisselam mucizeleriyle halkına yardımcı oldu ve vefatından önce Zülkifl aleyhisselamı halefi olarak tayin etti. Zülkifl aleyhisselam Zülkifl aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerden olup asıl adı Bişer'dir. Elyesa aleyhisselamın amcasının oğlu olup onun vefatından sonra halkına Musa aleyhisselamın dinini tebliğ etmiştir. Sabırla ibadet eden, kızmadan hükmeden ve adaletle davranan biri olduğu için Zülkifl lakabını almıştır. Şeytanın çeşitli hilelerine rağmen görevini eksiksiz yerine getirmiştir. Allah ona peygamberlik verdi ve Tevrat'ın hükümlerini insanlara bildirdi. Şam bölgesinde vefat etti. Kur'an-ı Kerim'de Enbiya ve Sad surelerinde Zülkifl aleyhisselam'dan bahsedilmektedir. İşmoil aleyhisselam. İşmoil aleyhisselam, Harun aleyhisselamın neslinden gelen ve İsrailoğullarına gönderilen bir peygamberdir. Amalikalılar, İsrailoğullarına saldırıp Tevrat'ın bulunduğu tabutu ele geçirince, İsrailoğulları zor duruma düşüp bir peygamber diledi. Allah, İşmoil aleyhisselamı peygamber olarak gönderdi. Talut'u hükümdar tayin ettiğini bildirdi. Ancak İsrailoğulları başta kabul etmedi. Sonunda Talut liderliğinde Amalikalılara karşı ordu kuruldu. Davud adlı genç, düşman hükümdarı Calut'u öldürdü ve İsrailoğulları zafer kazandı. İşmoil aleyhisselam on bir yıl peygamberlik yapıp elli iki yaşında vefat etti. Yunus aleyhisselam. Yunus aleyhisselam, Asur devletinin başkenti Nineve'ye peygamber olarak gönderildi. Kavmini Allah'a iman etmeye çağırdı. Ancak halkı inanmadı. Onları azapla uyardı ve şehri terk etti. Allah'ın emri olmadan ayrıldığı için gemiye bindi. Ancak denize atıldı ve bir balık tarafından yutuldu. Balığın karnında La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minez zalimin duasını etti. Allah onu bağışladı ve sahile bıraktırdı. Nineve'ye döndüğünde kavmi tövbe edip iman etmişti. Yunus aleyhisselam Allah'ın emirlerini onlara öğreterek seksen üç yaşında vefat etti. Hayatı Kur'an'da çeşitli surelerde anlatılmaktadır. Davud aleyhisselam. Davud aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilen bir peygamber ve hükümdardı. Yakup aleyhisselamın soyundan gelir ve Süleyman aleyhisselamın babasıdır. Kudüs'te doğmuş, yaşamış ve vefat etmiştir. Kendisine Zebur kitabı verilmiş, sesi çok güzel ve etkileyiciydi. Talut'un ordusunda yer alarak Calut'u öldürdü ve hükümdar oldu. Adaletle yönetmiş, Kudüs'ü başkent yapmış ve birçok yeri fethetmiştir. Demiri ateşe sokmadan şekillendirme mucizesi vardı. Gündüzleri oruç tutar, geceleri ibadet ederdi. Kur'an-ı Kerim'de birçok surede ondan bahsedilir. Süleyman aleyhisselam. Süleyman aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilen bir peygamber ve hükümdardı. Davud aleyhisselamın oğludur ve Kudüs yakınlarında doğmuştur. Allah ona büyük bir mülk ve hükümranlık vermiş, cinler, rüzgar ve hayvanlar emrine verilmiştir. Bilgelik ve adaletle hükmetmiş, Mescid-i Aksa'yı tamamlamış, ilim ve sanatı geliştirmiştir. Sebe Melikesi Belkıs'ı İslam'a davet etmiştir. Rüzgarla seyahat edebilir, hayvanların dillerini anlayabilirdi. Ömrünün sonunda asasına dayanarak vefat etmiş, vefatı ancak asası çürüyünce anlaşılmıştır. Kur'an'da birçok ayette ondan bahsedilmektedir. Lokman Hekim. Lokman Hekim, Davud Peygamber zamanında yaşamış hikmet sahibi bir zattır. Kur'an-ı Kerim'de Lokman suresinde ismi geçmekte ve kendisine hikmet verildiği bildirilmektedir. Oğluna verdiği öğütlerle tanınır. Nasihatlerinde Allah'a şirk koşmamayı, doğruluk, sabır, ilim ve güzel ahlakı öğütlemiştir. Dünyanın geçici olduğunu, ölümün ani gelebileceğini ve tövbeyi geciktirmemek gerektiğini vurgulamıştır. Ayrıca ilmin gösteriş için öğrenilmemesi, alçak gönüllülük, şükür ve kanaatin önemli olduğunu belirtmiştir. Lokman Hakim'in hikmetli sözleri asırlardır rehber olmaya devam etmektedir. Üzeyr aleyhisselam. Üzeyr aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamber veya velidir. Tevrat'ı ezbere bilen nadir kişilerden olup İsrailoğullarını ilahi emirlere uymaya çağırmıştır. Babil hükümdarı Buhtunnasar'ın zulmüyle Kudüs harap olmuş, Üzeyr de esir alınmıştır. elli yaşında Kudüs'e dönerken bir bahçede uyuyup yüz yirmi yıl ölü kalmış. Sonra Allah tarafından diriltilmiştir. İsrailoğulları ezbere Tevrat'ı okumasına şaşırarak onu Allah'ın oğlu diye nitelemişlerdir. Üzeyr hayatı boyunca insanları hak yola davet etmiş, ancak sapkın inançlar yayılmaya devam etmiştir. Peygamber olup olmadığı kesin değildir. Zekeriya aleyhisselam. Zekeriya aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilen bir peygamber olup marangozluk yaparak geçimini sağlardı. Beytül Makdis'te görevliydi ve Hazreti Meryem'in himayesini üstlendi. Yaşlı olmasına rağmen Allah'ın lütfuyla Yahya aleyhisselam doğdu. İsrailoğulları Hazreti İsa'nın babasız doğumunu bahane ederek ona iftira attı ve öldürmek istedi. Kaçarken bir ağaca sığındı. Fakat Yahudiler ağacı keserek onu şehit etti. Halep'te türbesi bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de mucizeleri ve hayatı çeşitli surelerde anlatılmaktadır. Yahya aleyhisselam. Yahya aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam'ın oğlu ve İsrailoğullarına gönderilen bir peygamberdir. Allah, Zekeriya'nın duası üzerine ona ihtiyarlığında bir evlat ihsan etti. Küçük yaşta Tevrat'ı öğrenip insanlara Allah'ın emirlerini tebliğ etti. İsa aleyhisselamın peygamberliğiyle birlikte İncil'in hükümlerini anlatmaya başladı. Yahudi kralı Herod'un yasak bir evliliğini onaylamadığı için şehit edildi. otuz dört yaşında vefat etti. Başı Şam'daki Ümeyye Camii'nde bulunmaktadır. Mucizeleri arasında kayanın dile gelmesi ve gündüz yıldız göstermesi vardır. Kur'an'da Ali İmran, Meryem ve Enbiya surelerinde anılmaktadır. Hazreti İsa, İsa aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilen ve ülül azm peygamberlerden biridir. Annesi Hazreti Meryem olup babasız dünyaya gelmiştir. otuz yaşında peygamber olmuş ve kendisine İncil indirilmiştir. İsrailoğulları mucizelerine rağmen ona inanmamış, hatta öldürmeye teşebbüs etmişlerdir. Ancak Allah onu göğe yükseltmiştir. Müslümanlar kıyamete yakın tekrar yeryüzüne ineceğine inanırlar. İsa aleyhisselam beşikte konuşmak, ölüleri diriltmek ve hastaları iyileştirmek gibi mucizeler göstermiştir. İsevilik, Musa aleyhisselamın dinini nesh etmiştir. Ancak zamanla bozulmuş ve Hristiyanlık ortaya çıkmıştır. Şemun aleyhisselam, Şemun aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilen bir peygamberdir. Bin ay boyunca Allah rızası için cihad ettiği rivayet edilir. İsa aleyhisselam ile Muhammed aleyhisselam arasında yaşamış, İncil ehli olup henüz bozulmamış İncil'e göre amel etmiştir. Putperest kavmiyle mücadele etmiş, düşmanları tarafından bağlanmış ancak her seferinde kurtulmuştur. Hükümdar tarafından asılmak istendiğinde Allah'a dua etmiş ve bir melek onu kurtarmıştır. Tek başına cihad edip birçok ganimet elde etmiş, susadığında Allah ona taştan su akıtmıştır. Büyük güç ve cesaret sahibi bir zattır. Hazreti Muhammed. Hazreti Muhammed son peygamber olup Allah tarafından insanlığa rahmet olarak gönderildi. Mekke'de doğmuş, kırk yaşında peygamberlik verilmiştir. İnsanları tevhide çağırmış, zulme karşı mücadele etmiş, Medine'ye hicret ederek İslam devletini kurmuştur. Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarında İslam'ı savunmuş, Hudeybiye Antlaşması ve Mekke'nin fethiyle barışı sağlamıştır. Veda hutbesinde insan haklarını vurgulamış, altmış üç yaşında Medine'de vefat etmiştir. Güzel ahlakı ve merhametiyle örnek bir liderdir.